Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bu sefer de Sterling Bolide. Onun bir incelemesini yapacağız. Şurada gördüğüm kadarıyla yirmi altı sıfır beş iki bin on sekiz otuz üç sıfır iki diyor. Tahmin ediyorum baştaki tarih. Muhtemelen de doğrudur, yani iki bin on sekiz ürün olabilir. Bayağı oldu alalı. Daha önceki çekimlerde de söylediğim gibi olabildiğince tekrarlamak da istiyorum bunları yeni üretimlerle. Ama Bolide'den bir daha tekrarlar mıyım emin değilim. Ama e, şey atışı ve bıraktığı izi harika bir kurşun. Yani çok temiz, para gibi. Hiç yalpasız gidiyor. E, Alparslan Şen Bey'in çekimlerini de gördüm. Çok temiz. Ondan dolayı hatta bunu almıştım. Bir kesimini bir yapalım bakalım. Evet. Kesimini yapıyoruz. Bu da kalıbı. Kendine özgü bir kalıbı var. O bayağı farklı. Evet. Farklı bir kalıp. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. İçinde şurada arada görebilirsiniz. Vidayla tutturulmuş. Vidayla nasıl tutturulmuş acaba? Çeksem açılacak demek ki. Şöyle bir yapısı var. Şu şekilde arkadaşlar kalıp. Kameraya tutturmakta zorlanıyor olabilirim. Şöyle ağır bir kurşun. Boşu kurşun otuz iki altmış bir geliyor arkadaşlar. Brüt de söylediğinin üzerinde hatta otuz dört altmış sekiz. Bunun çarpma hızını hesaplarken de tabii doğal olarak otuz dört altmış sekiz, bir daha bakalım. otuz dört altmış dokuz altmış sekiz. Bunun üzerinden bakacağız. Orijinal bir şey.
Bu arada gözümden kaçmış arkadaşlar. Bir de dibinde gazsil var. on bir yirmi dokuz. Bunun bir daha şeyini alacağım. Şu barutu tam hassas yapmak için yaptım. Bu gazsilin payını da tabi ekleyeceğim mi? Yok, eklemeyeceğim. Onu da bilgi, bilgi olarak vereyim. Şu şekilde yayayım. Barut da bu arkadaşlar. Elimden geldiği kadar net çekmeye çalışıyorum. Bayağı bir titretiyorum kamera elimde. Artık bunları görmeyin. Şimdi tabii gaz seal onu da yazalım da on elli dokuz. Hani brütü kırk dört gibi oluyor ama değil tabii. Niye? Çünkü gaz seal havada ayrılıyor. Sonuçta şu parça. Pardon, darayı düzeltelim. otuz dört altmış beş. Biraz evvel de altmış sekiz gibi gelmişti. otuz dört altmış beş. Kablonun ayağı kalmış galiba. Barut. Biraz evvel daha net çektim ama. Arkadaşlar belki yıllardır durmaktan olabilir. Biraz yapışmışlar gibi dibine.
Barut ölçüsüne bakalım. Barut. Barutu da bir seksen yedi arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Şöyle yapılmış. Yani basıncı ve boyu da herhalde ayarlamak için mi diyelim? Boyu çok fark etmiş mi? Gaz seal falan eklenince bakalım. elli sekiz yirmi bir. Yani çok da değil. Standart yapıda. Bir elli sekiz yirmi altı, elli sekiz on beş, elli sekiz yirmi diyelim. Boy da elli sekiz yirmi. Şey tabii kısa kalıyor biraz. Bu bir tapası var burada. Gaz seal de eklemiş. Evet. Kesip içini inceledim. Bunu atış videosuyla birleştireceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Kolay gelsin.